Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Evet arkadaşlar, 2 saniyenizi ayırıp like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. Evet, reklam. Evet, en son 8. bölümde kalmıştık. 8. bölümde neler olmuştu? Biz bu bölümü geçememiştik. Ve sizin yorumlarınız sayesinde bu bölümü geçeceğiz şimdi. Şimdi şunu şöyle indir. Hop. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümü izlemediyseniz i butonundan izleyebilirsiniz tabi koyarsam. Çünkü kaldırılacaktı en son ama. Evet, ben bu videoyu yüklediğimde hala kaldırılmadıysa koymayı denerim. Ya da videonun sonunda izlersiniz, koyarım oraya. Şimdi hadi çıkalım. Çıkamadım. Şimdi hop şöyle attık, tamam. Şimdi sizin dediğinize göre buraya çıkıyoruz. Bunu buraya götürüyoruz. Değirmene atlayıp şu yıldızı alalım bir. Ondan sonra da tepeye çıkıp oyunumuzu bitiriyoruz. Yani bu bölümünü. Hop. Tamamdır. Geçtik. Evet. Şimdi 9. bölümdeyiz. Allah. Çok hızlı başladık. Şimdi. Hop şöyle. Şu karşıdaki tahtayı buraya atacağız büyük ihtimalle. Hop şöyle, tamam. Tahtayı getirelim. Tahta, tahta, tahta. Tahtayla buraya çıkacağız. Tahta. Tabii. Şimdi şunu öldürelim mi? Şurada yıldız var. Tamamdır. Şuraya çıkalım. Çıkamadık. Evet. Şimdi burada ne yapacağız? Bence bu çok gereksiz bir şey. Bakayım şöyle çıkılabiliyor mu? Çıkılamıyor. Demek ki gerekli bir şey. Şimdi bir bakayım ne yapıyor bu? He, onun eğimini arttırıyor. Tamamdır hocam. Ay vay, hayır ya. Ya hızlı davranayım derken her şeyi sıfırladık. Şimdi şunu getir. İttir şöyle. Hop. Yine zıplayamadım. Yok, o hızla yetişemezdim. Bana böyle aşırı hız lazım böyle. Hızlanmam lazım. Şimdi şunu hop çevirebilirsek çok zor ya. Çok zor, çok zor. Bu Red Ball oynamak çok zor. Hop şimdi böyle. Hadi ya, hadi ya, tutunuyordum ya. Üf ya. Şimdi nefesimizi alıyoruz.
Hayır ya ama ya. Üf. Belli bir süreden sonra dönmüyor ve o dönmeyince her şey kötü oluyor. Her şeyi geriye atıyor. Evet. Dönmeyen kısma geldik, atladık. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şimdi şuraya. Şuraya. Hop, tamamdır. Hop. Ay ay. Oo, büyük ihtimal orası devriliyor dedim. Aynen, tamam. Evet. Şimdi burada ne yapacağız? Şöyle gidiyor mu bu? Gitmiyor. Al beni de içine. Hadi, hayır, hayır. Heh, tamamdır, tamamdır. Sıkıntı yok. Tamam, mükemmel. Şimdi şunu yavaşça bırakayım suya. Abi çapraz dur diye. Çok. O yıldızı almayacağım. O yıldızı almayacağım. Kusura bakmayın. Çok korktum ya. Hop, tamamdır. Şimdi hop şöyle. Büyük ihtimalle böyleyken atlamayı... Hayır. Tamam, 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 tamam. Sakin. Hop. Bronz aldık ama geçtik. Tamam. 11. seviyedeyiz. At bunu suyu. Başka bir işe yaramaz herhalde. Ya Şimdi hop zıpladık. Tamamdır. Bunu yine attık suya. Çapraz durma bak. Arkadaşlar şu çapraz durunca çok sıkıntı çıkartıyor ya. Ya ben şimdi bunun neresine bineceğim? Ya zıplamadı, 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 zıplamadı. Şu an sinirden var ya. Üf. Hızlı at. Bak ya, seni kim ayarladı ya? Seni ayarlayanı. Ya of. Şimdi bunu öyle bir zamanda hop. Güzel attım. Fena. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hop. Oba. Son bir canda geçtik ha. Restart. Yani olmaz olsun böyle şey. Şimdi aynı duyguları yine yaşayacağım. Ve büyük ihtimalle canım bitecek. Evet arkadaşlar. Canımız bitti. 11. bölümde kaldık. Yani ne yapayım? Evet. Birazcık can toplayayım bari. Ondan sonra yeniden videoya gelirim.
Evet arkadaşlar, geldik. Evet, canlarımız yenilendi. Şimdi hemen oyunumuza geçelim. En son burada kalmıştık. Bu lanet kutu düz durmuyordu. Evet, şimdi tek seferde... Aa, yapma ya. Bak bu sefer kızamayacağım kutuya. Çünkü tamamen benim hatam yüzünden. 3'e düştük. Yani ben bu bölümü geçemiyorum ya. Bakın düz durdu kutu. Gördüğünüz üzere. Şu. Yine atlayamadım. O kutuyu çok hızlı ileri atmam lazım büyük ihtimalle. Hızımı aldım. Atamadık da. Ya ben aha yıldızı da aldık, geçtik be. Şimdi burada ne yapacağız? Evet, akıllardaki soru. Bence full gaz yardıracağız. Bir deneyelim. Ah tamam, oldu. Mükemmel. İnşallah karşımıza bir şey çıkmaz. Hop. Tamam tamam. Yaptık yaptık. Döndük, oradan döndük. Ve 12'ye geçtik. Şimdi bunu büyük ihtimalle geriye ittireceğiz. Oba, ben bunu anladım be hocam. Ama onun için büyük bir enerji lazım. Büyük bir güç lazım. Ay ya bak, benim hatam. Şimdi ben orada yıldız almaya çalıştım. Alamadım. Hop şöyle zıplıyorum. Atlayamadım. Atlayamadım, atlayamadım, atlayamadım. Evet şimdi gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Hop. Hop. Tamam. Yıldızı da aldık. Bu kadar. Bu kadar. Şimdi gönder taşımızı. Taş önden gitsin mi? Ne yapacaksa yapsın. Mükemmelsin taş. Çok iyi. Tamamdır. O da suya düştü. Mükemmel geçtik. Seviye 13. Şimdi burada tepedeki yolu kullanamıyoruz. Ha, şurada. Ay ay. İki canımızı birden aldı terbiyesiz. Hocam ben şunu bir alayım. Tamam, yıldızlarımızı aldık. Bunu Bir restart yapalım arkadaşlar. Şimdi bunun karşıya geçmesini bekliyoruz.
Geçti. Patlattık bunu, tamamdır. Ona öyle bir şey yani yapmalıyım ki. Tamamdır. Tam da düşündüğüm şey yaptık. Hop hop hop, nereye geliyorsun sen ya? Boğa kafa. Gel bakalım. Tamamdır. Şimdi. Oha, bu çok iyi. Bu çok iyi ya. Bu çok iyi. Efsane, bunu çok sevdim. Oha, oradan düşseydim ağlardım. Çok güzel. Hop. Mükemmel be. 12'yi de bitirdik arkadaşlar. Şimdi. Bunu ben bir... Tamamdır. Restart yapıyoruz. Git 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 git. Tamamdır. Burada bunun dibine girmek lazım. Tamamdır. Dur bakayım. Anam! Nasıl düştü ya? Tamam, oraya gireriz. Onda sıkıntı yok. Ama ben bunu nasıl karşıya atacağım? Güzel bir şekilde karşıya atmam lazım. Tamamdır. Üf, mükemmel. Mükemmel. Şimdi taşın altına girdik, ittiriyoruz. Hop. Şunu patlatalım. Çok iyi, çok iyi. Bunlar hangi bölümde ya? Onlar daha zor diye. Şimdi şunu aldık bir. Şunu aldık iki. Aha, boss mu? Boss diyor. Hocam ben şu yıldızı almadan rahat duramam. Evet arkadaşlar, yıldız sevdalısı ben. Oradaki tüm yıldızları toplayıp boss'a doğru gittik. Evet, boss. Anne bu ne? Oh, oğlum ben bunu nerede vuracağım? Aha, uyuyor. Aa, uyandı. Oha. Vur, vur, vur. Şuna. Tamamdır. Kaç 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 kaç. Öldük. Evet. Hop. Tamamdır. Vurdum. Kaç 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 kaç. Tamam tamam. Vurayım şu basa şu. Ya. Şunun dibinde dolaşalım ya. Aa, yandan vurabiliyorum. Ya kim mesaj atıyor şimdi ya? Arkadaşlar şu videoyu çekerken var ya kaç kere basalım biliyor musunuz mu? Oo, ne oluyor bu? Oha! Anne bu ne? What?
Aha yine tepeden hop şunu patlatalım. Şimdi. Oğlum bu ne ya? Bu çok zor ya. O uyumadı ya. Öhö, ben bunu nasıl keseceğim ya? İkisini de kestik. Hop şöyle. Uyu artık ya. Oha oha. Hop şöyle birini aldık. Tamamdır. Anne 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 anne. Hop şöyle. Hadi artık uyu. Oha ne yapıyorsun ya? Psikopat herif. Uyudu. Şöyle bir tane vururuz. Anne! Tepeme biniyordu. Al lan sana. Hadi bir canın kaldı, öl artık. Öl artık, benim de bir canım kaldı. Oha öldürdük. Ne oluyor? Aha ben ölüyorum. Aha patladı. Oha TNT gibi patladı. Aha. Ana. Oğlum o yumurtadan kötü çıkacak ya. Orman. Beğendik ama sonra verelim. Evet arkadaşlar, bu bölümde Yeşil Tepeleri bitirdik. Şimdi bir sonraki bölümlerde ikinci bölümü yani ormanın derinliklerini çekeceğiz. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.